Bir müslüman insan dört mezhebin hükmünü de söyleyeyim de ondan sonra geçeyim. Bir müslüman insan hastel kader gayrimüslim bir doktora muayene olsa vakıa İslam toplumunda İslam cemiyetinde müslüman doktorlar yetişmesi lazım. Kolay kolay bir müslüman insan Gidip de gayrimüslim bir doktora muayene olmaz. Niye? Benim Müslüman doktorlarım var. İslam cemiyeti, Müslümanlar kafa kafaya vermişler, imanlı doktorları yetiştirmişler. İmanlı mühendisler yetiştirmişler. İmanlı hakimi, savcıyı ortaya koymuşlar. İmanlı bir nesil yetiştirmişler. Müslüman böyle yapması lazım. Müslüman bu meseleleri ele alması lazım. Nerede Müslümanın nesli? Nerede Müslümanın gençliği? Nerede Müslümanın mümin ve muvahhid doktorları, mühendisleri? Nerede Müslümanın bütün varlığıyla teslim olacağı insanları? Yetiştirmemişlerse mesuldürler, cehennemde hesap verecekler. Niye yetiştirmediniz çocuklarınızı mümin ve Müslüman kaydıyla? Aman benim çocuğum doktor olsun da bir sürü para kazansın diye çırpındın, aman doktor yetişsin, aman avukat yetişsin, aman mühendis yetişsin diye her türlü fedakarlığı gösterdin de, Müslüman bir doktor yetiştirsin diye bir adım atladın sen. Sonuncundayız, aman çocuklarımız Müslüman olsun, aman Müslüman bir mühendis meydana gelsin, Müslüman bir doktor okunup meydana gelsin diye neden çırpınmadınız bakayım? Mesulsünüz. <laughs> Her neyse zaruret olunca, mecburiyet olunca gayrimüslim bir doktora gidersin muayene olursun. Caizdir yani. Dinimiz bu kapıyı açık tutmuş. Gidersin gayrimüslim, Ermeni, Hristiyan, Rum, Yahudi neyse doktora muayene olursun reçeteni alırsın, ilacını alırsın, tedavi görürsün, Allah'ın lütfuyla da şifaya kavuşursun. Tamam, olur bunlar. Allahu Teala şifayı kendisi verir. Kimin eliyle vereceği belli olmaz. Şifaya kavuştunuz diyelim. Bu gayrimüslim doktor sebebiyle iyileştiniz, sıhhat, sıhhatinizi buldunuz. E şimdi ne olacak? Tabii doktora teşekkür edeceksiniz memnuniyetinizi ifade edeceksiniz. O adama karşı memnuniyetinizi ifade edeceksiniz. Alimlerimiz buyuruyor ki, dikkat edin bu adam gayrimüslimdir. Ona mukabele ederken, ona teşekkür ederken kelimeyi uygun kullanacaksınız. Tehlikeli noktaya girmeyeceksiniz. Tehlikeli nokta neresi? Bu gayrimüslim doktora yaklaşıp da teşekkür makamında Allah senden razı olsun doktor bey diye bu kelimeyi kullanırsa bir Müslüman dört mezhebe göre derhal kafir olur demişler. Niye? Allah gayri Müslüm'den razı değil ki sen bu duayı yapıyorsun. Şuursuz Müslüman. kapasız Müslüman. Allah gayri Müslüm'den ben razı değilim diyor. Sen hala Allah razı olsun. Hala nerede Allah razı olsun? kitabında, Kur'an'ında ben gayrimüslimden razı değilim diye Allah derman ediyor, sen hala Allah razı diyorsun. Cehalet efendim, cehalet. İslam'ı bilmiyor bu millet.